Şehir ve Kültür İstanbul. Artun Ünsal, Doçent Doktor Haluk Dursun, Murat Belge, Doğan Hızlan, Beşir Ayvazoğlu, Profesör Doktor İlber Ortaylı, Profesör Doktor İskender Pala, Hikmet Barutcugil, Profesör Doktor Korkut Tuna, Doktor Sinan Genim, Doçent Doktor Ahmet Emre Bilgili. Profil Yayıncılık. İskender Pala, İlber Ortaylı, Artun Ünsal, Murat Belge, Haluk Dursun, Doğan Hızlan, Beşir Ayvazoğlu, Ahmet Emre Bilgili, Sinan Genim, Hikmet Barutcugil ve Korkut Tuna İstanbul için bir araya geldiler. Her biri kendi branşlarında Türkiye'nin en iyileri olan isimler İstanbul'u yazdı. İstanbul'u bugüne dek hiç bilmediğiniz yönleriyle ifade eden bu isimlerin yorumlarına ve analizlerine hayran kalacaksınız.